Abimiz ha. Çetin abimiz doğru. Bak ona bakamadık dün. Görüyor musun? Tam gözükmüyor ama bir bitmiş gibi duruyor. Şimdi birazdan onu inceleriz. Hatta şöyle dursun da. Hatta dur bakayım. Vallahi tertemiz basmış. Sıfır sıkıntı. İyi ki yeniden basmışız. Bitti bitti. Bak basmıyor artık. Filament de bitmiş. Yani bundan bir tane daha basamazmışız zaten. O gri filament bitmiş. sekiz yüz gram olduğu için. Öncekine zaten üç yüz dört yüz gram harcamıştır o. Üstüne bir de bu. Kaldı iki yüz gram. Birazdan olacağım. Abi saç ek Voldemort'a. Kafası tam yalamalık. Dur ya ben niye bu penceredeyim ya? Al sola. Durun bir dakika chat'i açacağım. Bize hiç gerek yok. Açılır pencere. Ver şunu karşıma. Heh, büyüt şöyle bir de göreyim ya. Hmm. YouTube nerede? YouTube'da burada. Aa, Orkun Işıtmak yeni video atmış. En acılı ev turu. Ulan gene yakıyor milleti amına koyayım valla. Parlıyor evet evet. Kafası geleceğimden parlak. Bir de şöyle bir kargom var, bunu şimdi açayım hadi. Vay be. Günün birinde ne olacak lan? Yayını kaçıranlar işte ufaktan izlesin, ucundan yakalasınlar dediğimiz Elraenn kanalı malum bir milyon iki yüz bin aboneye çıktığı için bana bir milyon plaketimi yollamışlar. Bundan bir sene önce açtığımız kanal. Bir sene mi oldu? Bir buçuk sene mi oldu? Ben de bilmiyorum ki. Yarın öbür gün bütün bu yayıncılık işlerini falan bitirirsem o kanaldan zaten e, vlog olarak <laughs> devam ederim yüksek ihtimal. Yaşlanana kadar Allah ömür verdiği müddetçe, sağlık verdiği müddetçe. O yüzden orası benim için değerli. Aynı şekilde karınca çiftliğim de öyle. Fakat onu yapamıyoruz şu an. Onu yapabilmem için Amerika'ya falan taşınmam lazım. Dur bakayım. Tukan abi abonelikler okur musun? Dur bebeğim. Nasıl bir şey acaba? Öyle bir şey yok. Ölene kadar yayın açıyorsun. Ya yayın açarım ben oğlum. Yayın açmaktan yana bir hiçbir zaman çekingem yok. Yayın açarız. Ne olacağız? Yayın açıyoruz da ne yapıyoruz? Eğleniyoruz işte. Muhabbeti. Zaman geçiriyoruz birlikte. Ama bu böyle farklı bir şekilde... Heh, altı da varmış. Buna koyayım bu nasıl?
Zeka, çeviklik. Büyükmüş lan bu bayağı. Susan kaçıncı mektubun bana bu ya? Harbi büyükmüş ha. Bak. Kıyaslama yapacağım diğeriyle. Vay. Çok güzel lan. Arkadaşlar abone ol butonuna basan parmaklarınızı yerim. Bunun iş havasını atamayacağım. Bunlar siz olmadan harbiden biraz standart laflar bunlar ama olmuyor. Bunun hep bilincindeyim. Bak. Boyut farkına bak. Bu Elraen, bu karınca çiftliğim. Bu da Elraen. Bu bunun yavrusu. Bunu şöyle asarız. Karınca çiftliğim bir milyon zaten biraz zor olur. Bu arada biraz... Ha, söylemeyeceğim lan. Sikerler amına koyayım. Söyleyince sonra sözüm tutmadı oluyormuş. Tekrar teşekkür ederim. Yayın gitti mi? Söylemeyeceğim bir şey. Aa, plaket çok iyi görünüyor. Yakıyor oy demiş. Ben Efe Demir üç yollamış, teşekkür ederim. Selam abi, yeni gördüm. Yan, iyi yayınlar demiş, teşekkürler. Aleyna iyi yayınlar, seni canını sıkma. Aleyna siktir et, boşver. Şimdi tekrar o donate'ini okudum mu tekrar o konu hakkında yorum yapmam gerekecek. Boşver.